Güneşli bir Ankara sabahından herkese merhaba. ABB TV ekranlarının sevilen programı Sporda Hayat Var'a hoş geldiniz. Programımızda bu hafta ASKİ Spor Kulübü Halter Antrenörü Raif Özel bizlerle. Hocam öncelikle teklifimizi kabul edip programımıza yer aldığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için.
Hocam Sporda Hayat Var izleyicilerine kendinizi tanıtabilir misiniz? Raif Özel kimdir?
Raif Özel 1974 yılında haltere başladı. 1990 yılına kadar spor yaşamını sürdürdü. Naim Süleyman'ın Türkiye'ye gelmesiyle birlikte 1991 yılından itibaren milli takım antrenörlüğüne başladı. Ve o süreçten bu sürece kesintili olarak da olsa bu şeyi sürdürüyor, görevi sürdürdü. Bunun yanı sıra Ankara ASKİ Spor Kulübü'nde de teknik sorumlu olarak görev yapmaktayım. Ankara ASKİ Spor'u çok ileri seviyelere getirdik. Ülkemizde bir lokomotif haline dönüştü. Ve uzun yıllar birçok alanda kendi bulunduğu yıllar içerisinde üstün başarılar kazandı.
Hocam az önce kendiniz de bahsettiniz. ASKİ Spor elde ettiği başarılarla ülke sporunda bir lokomotif haline geldi. ASKİ Spor'un başarısının sırrı nedir?
ASKİ Spor'un başarısının sırrı öncelikle yeteneğin erken belirlenmesi. Yani biz yeteneği erken belirliyoruz. Kulübümüzde bunları istihdam ediyoruz. Ya, gerekli altyapımızda da buna benzer çalışmalarımız var. Bu sporcularımıza gerekli desteği verdikten sonra sadece burada sporcunun kendini uluslararası alanda kanıtlaması gerekiyor. Bunu da başarabiliyor. Şunu söyleyebiliriz: yeteneğin erken belirlenmesi ve onun için ileri düzeyde bir, üst düzeyde bir çalışmaya tabi tutulup başarılı hale gelmesi.
Peki hocam ASKİ Spor'un yani ASKİ Spor bünyesinde kaç tane şey var, sporcu var halter branşında özellikle?
Yani halter branşında 50 küsür sporcumuz var. Okullarda altyapı çalışmalarımız var. Bunun yanı sıra da 35'e yakın elit düzeyde sporcumuz var. Bu elit düzeydeki sporcularımızın geçen yani 2021 yılında yapılan yarışmalarda dünya ikincisi bayanlarda, erkeklerde dünya üçüncüsü olarak başarı gösterdik. Bu kazanılan madalyalar sadece Halter Federasyonu'nun sadece ASKİ sporcularından elde edilen başarılar şeklinde söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra geçen yıllarda yine olimpiyatlara katılan bir Muhammed Furkan Özbek sporcumuz vardı. O da tek kotaydı. İki sporcumuz vardı. Bir tanesi ülkenin pozisyonu dolayısıyla kotadan dışarı bırakıldı. Bu iki sporcu yine ASKİ'den, erkek sporcular ASKİ'den oluşuyordu. Biz sadece bir bayan sporcumuz var. Diğerleri genellikle erkek sporcularımızdan oluşmakta. Ama bayan sporcumuz da güzide bir sporcu. Dünya şampiyonu bir sporcu. 2024 olimpiyatlar içinde bu sporcularımız hazırlıklarına devam etmekte.
Hocam Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ın önceliğinde geçtiğimiz sene başlatılan 300 çocuk 300 sporcu projesi kapsamında yeni sporcularımızı ülkemize yetiştiriyoruz. Bu proje hakkında görüşlerinizi alabilir miyim? Siz neler düşünüyorsunuz?
Şimdi her şeyden önemlisi herkes için spor felsefesi önemli bir felsefe. Belediyemizin böyle bir organizasyon içerisinde olması Ankara'daki sporcularımızın buna yönelmesine ortaya çıkardı. Biz de bu sporcularımızı 300 sporcuyu alarak daha da fazla sporcumuz vardı. Bu sporcuların içerisinde yeteneklerin belirlenip branşlara göre kanalize edilip ileride üst düzey bir sporcu olmasını amaçlamak. Herkes için spor felsefesi aynı zamanda yeteneğin ortaya çıkması konusunda da herkese fırsat eşitliği vermek demektir. Nasıl eğitimde fırsat eşitliği varsa da sporda da fırsat eşitliğinin oluşabilmesi için bu hizmetin insanların ayağına kadar gitmesi gerekiyor. Belediyemiz bu düşünce içerisinde böyle bir proje hazırladı ve bunu hayata geçirdi.
Peki hocam ülkemiz özellikle halter branşında Naim Süleyman olsun, Halil Mutlu gibi çok sayıda şampiyonlar çıkardı. ASKİ Spor'da özellikle halter branşında yeni şampiyonlar çıkarak bu branş, bu çıtayı daha da yükseltecek mi sizce?
Mutlaka amacımız o. Buradaki halterde veya bütün branşlarda en büyük, yüksek başarı olimpiyatlarda madalya alabilmektir. Buradaki amacımız da bu yönde, çalışmalarımız da bu yönde. Ama ileriki yıllarda halterle ilgili bir takım olimpiyat komitesinin öngörüleri var. Umarım bu düşünceler değişir. 2028'den sonra da yine halter olimpiyatlardaki saygın bir yerini alır. Tabii ki Naim ve Halil gibi sporcuların gibi yetiştirmek çok kolay değil. Onlar çok ekstrem sporcular. Çok şey bir sporcular. Yani belki 100 yılda bir defa geliyor. Naim gibi sporcunun bir daha gelebileceğini sorarsanız bana biraz daha zor, zor diyorum böyle bir sporcu bulmak. Ama amacımız tabii ki hem uluslararası alanda hem de olimpiyatlarda madalya alan ve bu başarıyı sürükleyen ve Türk halterinin lokomotifi olan ASKİ sporunun başarısı için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Hocam bir de son zamanlarda bir basına yer alan bir bazı haberler, belki de dedikodu bilemem. Halter branşının olimpiyatlardan çıkarılacağına dair bir dedikodular var. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani kulağınıza böyle şeyler geldi mi sizin?
Evet, yani bunun sebepleri var. İşte modern pentatlon, boks ve halterle ilgili bir takım şaibeler var. Bu şaibelerin ortadan kalkması konusunda öncelikle Uluslararası Federasyonun oluşması gerekiyor. Şu anda Uluslararası Federasyon henüz oluşmuş değil. Uluslararası Federasyon oluştuktan sonra ulusal federasyonların da desteğiyle şaibe olan konuların ortadan kaldırılması noktasında bir işbirliği yapılması lazım ve dayanışmanın sürdürülmesi gerekir. Ve bu dayanışma ve işbirliğinin sonucunda da halterdeki ortaya çıkan şaibelerin giderilmesi noktasında Uluslararası Federasyon'un Olimpiyat Komitesi ile ilgili bir takım taahhütleri yerine getirmesi gerekir.
Bu bir süreç. Umarım bu yıl içerisinde Uluslararası Federasyon'un kurulmasıyla birlikte ulusal federasyonların da aynı özveriyi ortaya koyarak bu içinde bulunan şartlardan yeniden olimpik halterin gündemde kalması sağlanacağını kanaati taşıyorum.
Hı hı. Peki hocam yani halter branşı olsun veya başka bir spor branşı olsun, yani spor branşından kariyer yapmak isteyen gençlere önerileriniz neler?
Şunu söyleyebilirim, spor yapmak için şartlar şu anda Türkiye'de çok iyi. Ne açıdan iyi? Birincisi sporcular çalışabilecek bir ortam bulabiliyorlar.
Hı hı.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin kulüpleri gibi kulüpler içerisinde istihdam ediliyorlar. Daha iyi antrenörlerle çalıştırabiliyor. Destek alıyorlar, motive ediliyorlar. Gerek belediyenin diğer kulüplerin destekleriyle de daha iyi spor yapma şartlarına sahipler. Bunun yanı sıra milli olan sporcularla ilgili eğitim alanlar içerisinde eğitim bursu alabiliyorlar. 4 yıl okudukları süre içerisinde. Bu da bunlar için bir destek sağlıyor. Uluslararası başarı gösteren sporcular antrenör ve öğretmen olarak atamalar gerçekleşebiliyor. Bu sene bizim sporcumuzun da ataması gerçekleşti. Celil Erdoğdu denen sporcumuz bu yıl Akyurt'ta bir okulda göreve başladı. Bu da onlar için hem mesleklerini sürdürmek hem de spor hayatlarını sürdürmek açısından önemli.
Spor dışında neler yapıyorsunuz özel hayatınızda?
Özel hayatımızda asli görevim benim Ankara Üniversitesi'nde beden eğitim bölümünde spor eğitmenim. Yine sporla ilgileniyorum. Ama buradaki format birazcık daha farklı. Buradaki çocuklara fitness eğitmenliği veriyorum derslerde. Sosyal seçmeli bir ders. Öğrenciler buna çok teveccüh gösteriyorlar. Onun dışında da yine sosyal hayatımızı biraz pandemi de çok sınırlandırdı.
Hı hı.
Yani tiyatro olsun diğer alanlara gidebilmemiz biraz azaldı. Onun dışında çok fazla bir sosyal hayatımız olduğunu <laughs> söyleyemeyeceğim. Çünkü spor bir meslek hayatı. Yani öyle ki sabah uyandığımız tarihten itibaren kahvaltımızı nasıl yapacağımız, nasıl uyuyacağımız, nasıl yaşayacağız, nasıl hayatımızı idame ettireceğiz bir düşünmemiz gereken bir şey. Bir boş zaman faaliyeti değil tamamen. Bir meslek olduğu için biz de sporcuyla birlikte aynı aynı düzeni sürdürüyoruz. Günlük ritmimiz ona göre düzenlenmiş oluyor.
Hocam değerli katılımınız için teşekkür ediyorum. Kariyerinizde başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Ankara Büyükşehir Belediyesi TV'ye olsun, Mansur Bey, Mansur Yavaş Başkanımız olsun, Yüksel Aslan kulübümüzün başkanı olsun ve Abdullah Çakmar hocamızın bizim sporumuza verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, Raif Özel hocamızla yapmış olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Haftaya yeni konu ve konuklarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.